Evet arkadaşlar. Şimdi elime bir bez geçirdim. Şu köy göçürenlerini bir alayım. Yoksa elimize batıyor. Evet böyle. Şöylece kökünden. Ha. Evet. Köy göçürenleri alayım şöyle. Yoksa elime batıyor. Evet. Değerli canlar. Ha. Evet. Köy göçürenleri elime şey geçirdim, alıyorum. Böyle. Hıh. Şimdi bir de iki de burada vardı. Bunları da alayım. Evet. Hıh. Şimdi kökünden alayım ki bir daha bitmesin. Hıh. Hıh. Evet. Arkadaşlar böyle köy göçürenler kökünden alalım da. Ay. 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 Elin insanın batınca çok acıtıyor. Evet. Hı. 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 Köy göçürenleri de aldık. Ondan sonra da o şeyleri çapalanınca geçer bunlar. Ay. Elimde alamadım çünkü bez geçiriyorum. İnsanın eline batıyor. Evet. Bir eldiven aldırayım bari. Böyle olmayacak. Ay. Hı. Şunlar vallahi güzel oldu. Evet.
Yağmur gelmeden. Şu köy göçürenleri alarak. Köy göçürenmiş bunun ismi. Herhalde dikenli bir şey. Evet. Ay. Hmm. Şunları elimde alırım, bir şey olmaz. Ay. Evet. Hı. Hı. Neymiş, karpuz mu bitmiş acaba? Bir şey bitmiş de neyi bilmiyorum. <coughs> Ay. İnsanın elini ısırıyor. Vay. Evet. Şunu da ufak ya, elimi ısırır mı bilmiyorum. Hah. Kökünden koparalım da bir daha deyince başımız ağrımasın. Evet. Şu adam olur mu acaba? Evet. Şunu da şöyle alalım. Ay yani. Allah'ım şükür ya Rabbim, bunu da aldık. Uf, insan elini nasıl acıtıyor. Wow. Şunları da kaldırayım güzel yine de. Evet. Sadece çapalanması kalsın. Vallahi güzel oluyor, evet. Böylecik. Diken kalmadı. Şunu iki tane kaldı, onları da alayım.
Evet arkadaşlar, bunu sökebileceğim mi sökemeyeceğim mi? Taş şey tikenlerini aldım. Ay. Evet, tikenlerini aldım. Kökünden alsam iyi olacak. Ama nasıl alacağım? Uf. Elim kayıyor çünkü. Evet. Neyse en son alayım bari onu. Evet. Tikenlileri böyle ediyorum. Ve sarıyorum. Evet. Burada tiken var mı başka? Bunu elimle yolabilirim. Evet. Arkadaşlar. Şuna da şöyle edeyim. Heh, koparttım vallahi. Evet. Tikenleri koparttım. Ay, elim acıttı. Elim acıttı. Elim acıttı. Evet. Alışkın değiliz. Alışkın olsak hiç böyle olmayacak. Hmm. Millet köyde yetişiyor. Güzel geneli her şeyin hakkından geliyor. Bizim hakkından geldiğimizde yok. Ana yok, baba yok. Evet. Bize şöyle yap diyen yok. Ha, iki arkadaşım var sağ olsunlar. Geliyor onlar, öğretiyor. Onlar istediği gibi yapmaya çalışıyoruz. Evet. Biberlerimiz de daha küçücük. Evet değerli canlar. Bunlar alınıyor. Ferah alınıyor çünkü. Şöylecik. Hı. Şunu alalım şöyle kökünden de. Evet. Hı. Pek bir şey kalmadı. Biberler nasıl şey olmuş görüyor musunuz? Hmm. Bunlar hepsini benim bacım Şenel ablam dikti. Sağ olsun. Bizi kırmadı, geldi dikti. Evet, o işin ehli biliyor. Evet. Şuralarda güzel yine temizleyeyim.
Evet. Yeşilliğimi toplamaya devam edeyim. Evet, bahçemizden görüntüye daha bunları da alacağım. Fasulyelerini de topladım birazını, birazını şey e, nanelerin birazını topladım, birazını toplamadım. Evet, bahçemizden görüntüler değerli dostlar.